Bayburtlu hacca yazıldı. Memleketinden o güne kadar hiç çıkmamış. Neyse tabii efendim, müftü hac semineri verecek. Hepsi toplandılar. Hoca efendi anlatıyor işte diyor hac meşakkattir arkadaşlar. Çok diyor sıkıntılar vardır, zorluklar vardır. E diyor Arafat var, Müjdelife var, şeytan taşlama var vesaire. Yani onun için Allah işinizi kolaylaştırmasını istiyorsanız ki istiyorsunuz tabii zikri arttırın. Kur'an'ı artırın, gece namazlarını artırın. Bakın, görün nasıl işiniz kolaylaşacak. Yollar açılacak. Bizim Bayburtlu tabi saf bir temiz adam ve bunu olduğu gibi aldı ve hakikaten ibadetleri arttırdı, zikri arttırdı, gece namazları Kur'an ve hacca gitme vakti geldi. Bavullarını hazırladı, daha memleketinden ilk defa çıkıyor, geldi havaalanına, Havaalanına geldi de ulan içeri nereden gireceğiz? Kapı arıyor. Halbuki hep otomatik kapılar. Böyle bir şey de görmemiş. Kapının kulbunu arıyor falan. Ya bu kapılar nerede? Buradan gireceğim derken adam da geliyor. Kapı ararken tak kapı açıldı. Bizim Bay Gürtlü dedi ki aha da başladı dedi. <laughs> yani kendi açılıyor. <laughs> Neyse girdin içeri kurban oldum Rabbim dedi. Belli oldu tamam dedi yani. Kapı açılıyor ya kendiliğinden. <laughs> lan bu kadar sene yaşadık bir tane kapı açılmadı. Çalmadan açılır mı yani? <laughs> Neyse gidiyor ilerlerken efendim. Evet. Tabi orada e, yürüyen merdiven değil de hani böyle yürüyen yol var biliyorsunuz havaalanında. Neyse oraya bak daha yol yürüyor. <laughs> Allah Allah zikri gördün mü? Kurban olduğum Rabbim yolları dürüyor falan bayağı bir havalara girdi. E bir de şimdi ilerlerken tabi hani lambalar var seni görünce yanıyor ya tak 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 lambalar yanıyor. Kurban olduğum Rabbim ulan zikri fazla mı kaçırdık acaba? Bunları ben tabi ilave ediyorum. Yani bayağı bir havaya girdi dedi ki ben dedi herhalde oldum dedi. Kapı açılıyor yol yürüyor lambalar yanıyor filan. Dedi ki biraz dedi manevi atmosferle yürüyeyim. Demek ki bu iş hakikaten doğru dedi. Allah razı olsun hocadan. Bak dedi doğruymuş dedi. Neyse havaalanına indi. Medine havaalanı bir abdest alacak halaya girdi. Elini uzattı. Çeşmeler fotoselli. Eli görünce su akmaya başladı. Artık şaşırmıyor. <laughs> Kafa sallıyor diyor kurban oldu. Tabi tabi akacak yani falan. Neyse geldi otele, eşyalarını bıraktı. Efendim Mescid-i geldi, akşam namazını kılacak. Oradan sonra muvacenin önünden Resulullah selamlayacak. Ama o hava var ha, keramet ehli oldu artık. <laughs> Bakanlar selamları, aleyküm selam rahmetullahi ve berekat. Yani öyle bir şeyle, kuvve-i maneviyeyle geldi Mescid-i ama böyle bir mescid tabii kim gördü, nerede var? 400 bin kişi kapalı alanda namaz kılıyor yani. Neyse bakıyor avizelere, kumbelere falan 27 tane kayarlı kubbe var. Ne demek? Böyle bakıyorsun tavan yani kubbe ama güneş battıktan sonra artık tabii güneş orada e, şemsiyeler var ya şemsiyeler hepsi kapanıyor. Bu sefer kubbeler de güneş battıktan sonra raylar üzerinde kayıyor açılıyor. Yani baktığın zaman gökyüzünü görüyorsun. Şimdi bizim Bayburtlu da oturdu ya. Şimdi baktı falan normal kubbe. Biraz sonra tabii ezan okundu Azizallah derken bir baktı kubbe yok. <laughs> Allah Allah. Baktı şöyle kurban olduğum. Gökyüzünü görüyor ya. Tavan yarılmış. Dedi ki keramet de tamam, keşif de tamam dedi. Keşif keramet eli oldu yani. Neyse geldi, namazı kıldı Resulullah'ın muavijesinin önden geçiyor. Selam verdikten sonra ne dedi biliyor musun? Ya Resulallah hele bir bak kim geldi. <gülüyor> <gülüyor> Büyük adam. <gülüyor> <gülüyor> mevzu mevzu evden başladı. Şimdi ben evde bunu anlattım mı? Anlattım. Kapıyı çalıyorum, hanım açıyor diyorum ki hanım hele bir bak kim geldi. <laughs> Anladın mı? İhseden yumuşuyor ondan sonra problem olmuyor yani. Ya bir şeyler icat edin ya. Evet huzur için, mutluluk için. Yani evde saadet için bir şeyler yap kardeşim ya. Bir emek yap. Yani biraz çaba lazım, gayret lazım. Yani üç günlük dünya. Niye iletişim kakıyor? Ne, neyi bölüşemiyoruz ya? Hayat arkadaşın ya, cennet arkadaşın. Rabbim cennette de beraber olacağımız dünya hayatını ailemizle, çoluğumuzla, çocuğumuzla yaşamak nasip eylesin. Amin, Amin inşallah. Şu mübarek gece hürmetine Rabbim kabul eylesin inşallah. Amin.